Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Siz de bu şekilde niyet edin sevgili izleyicilerim. Bir tane daha alacağım. Kupa altılısı, para şövalyesi, kupa kraliçesi, değnek kralı, kupa dokuzlusu, bakalım gözüküyor mu? Joker, denge kartı, kılıç kralı, yıldız kartı ve kılıç ası. Evet sevgili akrepler, kartlarınızı düzenleyeyim. Başlayacağım şimdi. Evet, şimdi bu haftaya başlar başlamaz geçmişle ilgili konularınız gündemde gözüküyor burada. Geçmişteki birisi, geçmiş hikayeler, geçmişte yaşanan birisi, yaşadığınız biri, belki çocukluk anılarınız veya çocuklarla ilgili konularınız gündemde gözüküyor. Belki çocukluk arkadaşlarınız ya da çocuklarınızla ilgili, ebeveynlerinizle ilgili, yani böyle gündemler konusu, söz konusu olacak. Aynı yaşadığınız konular tekrar tekrar gündeminize gelebilir. Bu e, altı aylık veya bir yıllık gündeminiz sanki tekrar konu içerisine gelecek de orada bir haberleşme gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Yalnız bu e, haberleştiğiniz kişi ya da olay ya da hikaye her neyse e, sizin için çok değerli gözüküyor. Çok önemli bir konuyu konuşacaksınız ve bu konuyu tamamladığınız gözüküyor. Yani bu konuşmayla birlikte Ee, yani isteğiniz gerçekleşiyor, dileğiniz gerçekleşiyor. Hani o geçmiş konu her neyse, e, diyelim ki bir ilişkiydi. O kişiyle birlikte konuşmak, bir şeyleri anlatmak, anlaşmak ya da hayatınıza almak istiyorsanız, bunu diliyorsanız gerçekten de canı gönülden bu gerçekleşeceği gözüküyor. Ve e, o kadar güzel bir halde olacaksınız ki bakın bu e, kupa kraliçesi sizden de bahseder, su gruplarından bahseder. Yani kendinizi o kadar huzurlu, o kadar güvende, o kadar mutlu, e, yani e, nasıl desem bulutların üzerinde gibi hissedeceksiniz bu konuşmadan sonra. Bu hikaye her neyse sizin için çok önemliymiş sevgili izleyicilerim. Yani bir yıldır arkasında koştuğunuz bir kişi olabilir. Ya da bir yıldır istediğiniz, hayatınıza almak istediğiniz biri olabilir. Ya da bir iş, bir proje olabilir. Yani bunu bu hafta sanki bu konuşmayı ya da bu eylemi gerçekleştiriyorsunuz. Onun için bir fırsat yakalıyorsunuz gibi gözüküyor. Ve artık harekete geçiyorsunuz. Yapmak istediklerinizi bir bir yapıyorsunuz artık. Hani bu iş olursa şunu yapacağım, bunu yapacağım demişsiniz. Onları yaptığınız gözüküyor. Bir rahatlama, bir sakinlik, bir huzur tekrardan böyle kendinizi bir rahatlamış, böyle huzur dolu hissettiğiniz gözüküyor. Sizin huzurunuz benim için de sanki sevgili izleyicilerim o kadar böyle keyfiniz yerinizde geliyor ki arkanızı yaslanmış böyle biraz e, şu anın tadını çıkarmak istiyorum dediğiniz bir olay. Nasıl çabaladıysanız artık bu iş için mi, eğitim için mi, proje için mi, artık her neyse sevgili izleyicilerim muradınıza erdiğiniz gözüküyor. Aslında bir, bir yönden böyle e, aklınıza takılan bir şey var gibi gözüküyor ama bir sorumluluğunuz var. Olsun, ben onu da yaparım, onu da yaparım. Her şeye gücüm yeter. Yeter ki e, hani bu hikaye de hayatımda olsun. Geri kalan her şeyi de yaparım, sorun değil dediğiniz bir hikaye bu sevgili izleyicilerim. Kolaylıkla olsun inşallah. Çok güzel. Eğer böyle bir şey yaşarsanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Okuyorum her zaman için. E, her ne kadar yorumlarda gözükmesem de aktif olduğumu okuduğumu unutmayın. Ve bu olayı hani bir rahatlama yaşıyorsunuz ya sevgili izleyicilerim. Bakın Joker kartıyla sıfırdan dengeli bir hayata başlıyorsunuz. Bu dengeli bir iş olabilir. Yani hayatınızı dengeye alıyorsunuz. <coughs> Evet, bir yudum su aldım. Şimdi e, dengeli bir hayata başlıyorsunuz artık. İlişki ise bu dengeli bir ilişkinin süreceği gözüküyor. İş ise dengeli, düzenli, kendinizi hizaya aldığınız bir iş ve kurallarınız var. Sizin e, böyle çok fazla e, nasıl desem kendi e, kendinize oluşturduğunuz bir kimliğiniz var, bir duruşunuz var. Bunu ortaya koyacaksınız gözüküyor. Artık kendimi dengeye alıp ve e, dimdik duruşla bu işin başına geçmeliyim ya da bu ilişkiyi artık yürütmeliyim ya da bu proje artık benimdir, bu projeyi sürdürmeliyim dediğiniz bir karar alıyorsunuz burada. Ve bakar mısınız, yıldız kartıyla şansınız yaver gidecek sevgili izleyicilerim. Yollarınız o kadar açık ki, önünüz o kadar açık ki, önünüz o kadar parlak. Kendinizi parlatacaksınız sevgili izleyicilerim. Şu dik duruşunuzla kendinizi hizaya alıp toparladığınız o başlangıç yaptığınız her neyse çok güzel dört dörtlük bir başlangıç yapacaksınız. Harika bir konuşmacı, harika aldığınız kararlarla yollarınız açık gözüküyor. Her neyle uğraşıyorsanız yollarınız açık ve e, ne konuşacaksanız da konuşmalarınızı çok güzel gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Burada bir konuşma fırsatı var sizin. Biriyle konuşmak istiyorsunuz. Galiba o konuşma fırsatını yakalıyorsunuz. E, o konuşmayla birlikte de hayatınıza güzel bir başlangıç yapacaksınız gözüküyor. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Bu haftanız hareketli geçecek galiba sevgili izleyicilerim. Şimdi toprak üçlüsü çıkmış. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol demiş burada. Ee, sanırım bir takım oyuncusu ol diyor. İnsanlarla işbirliği yapmanızı ve uyumlu olmanızı ve bunun e, bununla birlikte harika bir proje gerçekleştireceğinizi söylüyor. Güzel bir anlaşma var, güzel bir kutlama var, güzel bir başlangıç, güzel bir iletişim. Çok güzel bir fırsat var sevgili izleyicilerim. Her neyse iş konusunda da güzel bir fırsat yakalayacağınız gözüküyor. Hava kralı, aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerin dengele demiş burada da. Demek ki e, bazı gidişatlardan çok öfkelisiniz, çok kızıyorsunuz bir şeylere. Burada sakin olmanızı öneriyor kartlarımız sevgili izleyicilerim. Öfkeyle kalkan zararla oturur, bunu unutmayın. Burada çok öfkelendiğiniz bir durum var. Belki istediğiniz gibi gitmeyebilir, bir şeye kızabilirsiniz. Burada bir şeye kızıp gardınızı aldığınız gözüküyor. Ee, ama diyor ki burada aklındakilerini güvenle ifade et diyor. Şimdi e, sinirle bir şeyleri anlatmayın. Karşınızdaki kırıcı ola, karşınızdakilerle kırıcı e, hani kırmadan davranırsanız iyi olur. Bir şeyler belki yolunda gitmeyebilir.
Eğer ki hani bir şeyler yolunda gitmiyorsa profesyonel bir tavsiye al, bir yardım al, bilir bir kişiden bir destek al. Hakkını savunmak istiyorsan tek başına savunma. Burada mutlaka bir destek alın. Belki iş konusunda bir aksaklıklar olacak. Belki yanınızda çalışanlar, onlara belki kızıyorsunuzdur. Başka bir yer, başka bir bölüm isteyebilirsiniz. Ya da bazı olaylar olabilir öfkelendiğiniz. Burada bir öfke enerjisi var ama mutlaka profesyonel tavsiye al. Yani bilir bir kişiden destek al diyor. Ve duygu, hani zihinsel ve duygusal düşüncelerini de dengele. Burada kesinlikle öfkenize hakim olun diyor. Bir şeyler var ama hani bir anda olacağı için böyle öfke belki de hani bir şeylerin birikmişidir. Gözle görünmeyen bir şeydir. Hani o yüzden belki o olaya değil de başka bir şeye canı sıkılıyordur. Bunu iyice e, hani kendi kendi üzerinize almayın da bu tartışmayı veya bu, bu öfkeyi mutlaka diyor hani profesyonel bir tavsiye alın. Belki üçüncü bir kişinin gücüne de ihtiyacınız vardır. Çünkü o an belki karşınızdaki size sinirlenmiyor. Onun bir canının sıkıldığı bir olay yaşamıştır da size patlamıştır. Veya sizin öfkelendiğiniz başka bir şey vardır da o an dolduruşa gelmişsinizdir de artık son noktaya gelmişsinizdir de bir öfkelenmişsinizdir. Burada yani sizlik tek bir şey gözükmüyor da birikmiş bir şeylerin patlaması gibi gözüküyor. O yüzden sakin olmaya çalışın, olur mu sevgili izleyicilerim? Bakın zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele diyor. Biraz duygularınızın dengeye gelmesine ihtiyacı var. Zaten burada da denge kartı çıkmıştı. Demek ki bu hafta böyle duygularınızı ve düşüncelerinizi, biraz da ruhunuzu, belki bir zihninizi, yani şöyle bir dengeye getirmeye ihtiyacınız var. Aşırı düşünüyorsunuz. O kadar çok yoğun düşünüyorsunuz ki bir şeylere. Belki bir projedir bu, belki eğitim, kariyerle ilgili bir düşüncedir. Böyle şizofreni olacak şekilde aşırı derecede düşündüğünüz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Her neyi düşünüyorsanız biraz böyle sakinleşecek bir şeyler, bir müzikler veya bitkisel çaylar içerseniz akşam yatarken biraz daha sakinleşirsiniz diye düşünüyorum. E, bu da benden bir tavsiye. Hani ben de böyle biraz gergin olduğum, gergin hissettiğim zamanlar e, bitki çayı güzel, iyi oluyor. Melisa çayı kadınlar için melisa çayı, erkekler için de e, biberiye çayı güzel oluyor. Ama yine sizde sevdiğiniz bir çay varsa içine biraz da tarçın atabilirsiniz. Balla güzel gider. Evet, e, su kraliçesi, ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. Bakın çok güzel bir aslında iletişiminiz var. Bulunduğunuz yer çok güzel. Memnun da kalacağınız bir şey ama burada şuradaki öfkenize dikkat edin, olur mu? İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor diyor. Daha çok mutlu olacağınız bir ortam, daha da böyle birbirinizi seveceğiniz bir ortama geleceksiniz. Belki de iş mi değişikliği yapıyorsunuz bilemiyorum. Burada kızıp da bölüm mü değiştiriyorsunuz?
Ya da buradaki e, anlaşmazlığı giderdikten sonra mı biraz daha artık e, nasıl desem burayı güzel yönetiyorsunuz belki ki daha sonra ilişkilerinizin daha güzel bir e, seviye taşındığı gözüküyor. Demek ki oradaki bir şey bulacaksınız. Burada e, biri belki size o öfkelendiğiniz şey için güzel bir ufkunuzu açabilir. Güzel bir bilgi verir. Hani profesyonel bir tavsiye al demişti ya, bir, bir kişi belki size destek sağlayacak. Aranızdaki iletişimsizliği ya da kötü giden bir e, neyse artık o giden gidişat onu da düzeltebilir ve daha sonra ilişkileriniz daha da güzelleşmeye başlayacak gibi gözüküyor. Burada diyor ki sezgilerine güven. Kendine ve başkalarına özen göster. Hem kendine hem başkalarının gözetim altına al ki ilişkilerin daha da güzel gitsin, daha da güzelleşsin diyor. Zaten o enerjilerdesiniz. İlişkileriniz gitgide kötü giden ilişkilerinizin gitgide düzeleceği gözüküyor <laughs> sevgili akrepler. Çok şükür durumunuz biraz daha güzele, iyiye doğru gittiği gözüküyor. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur diyorum ve sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili akrep burçları.